Bize ait olmayan yaşamları gördüğümüzde düzenli bir şekilde kendimizi kıyaslamaya giriyoruz ve bu kendimize olan güveni, içimizdeki bazı değerlerimizi ve yetersizliklerimizi bizimle yüzleştiriyor ve ciddi anlamda kendimizi yıpratıyoruz.
Başarmak zorunda değil. Herkes yapamaz. Verilebilirlik kısmı arıyor.
Özellikle son yıllarda sosyal medyanın bu kadar hayatımıza girmesiyle bize ait olmayan kültürler, bize ait olmayan alışkanlıklar, bize ait olmayan yaşamları gördüğümüzde düzenli bir şekilde kendimizi kıyaslamaya giriyoruz ve bu kendimize olan güveni, gerçekten içimizdeki bazı değerlerimizi ve yetersizliklerimizi bizimle yüzleştiriyor ve ciddi anlamda kendimizi yıpratıyoruz. Özgüven sorunu aslında iki ucu zehirli bir ok gibi. Bir tanesinde aslında çok iyi olmadığımız konularda çok iyiymişiz gibi yapıp bir başka kibire giriyoruz. Öbür tarafta da dünyayı sunacak hiçbir şey olmadığımızı düşünüp tamamen özgüvenimizi yitiriyoruz. Bu iki ucu zehirli durumdan kurtulabilmek için yapacağımız şeyler var tabii ki. Ama küçük bir not düşeyim. Kendini beğenmişlikle kendini beğenmek arasında bir fark vardır. Kendimizin iyi yönlerini beğenelim tabii ki ama kendimizi beğenmişlikten de çıkalım. Peki özgüvenimizi nasıl geliştireceğiz? Hadi yakından bakalım. Özgüveni üç parçadan oluşan bir daire gibi düşünelim. Öz dürüstlük, öz disiplin ve öz şefkat. Öz dürüstlük dediğimizde fark etmemiz gereken şeylerden bir tanesi şu. İyi yaptığımız şeyler var, kötü yaptığımız şeyler var ve aynı zamanda aslında pek iyi olmadığımız şeyler var. O halde kendimize karşı dürüst olup neyi geliştirmemiz gerektiğini ve bunu nasıl yapabileceğimizi araştıracağız. Atalarımızdan getirdiğimiz bazı yeteneklerimiz, bazı becerilerimiz var ve onları onurlandırmak için olabileceğimizin en iyisi olmalıyız. Çünkü hem kendimiz hem en yakın çevremiz, hatta dünya bizim en iyi versiyonumuzu hak ediyor. Bu yüzden kendimizi geliştirebilmek için araştıracağız. Ancak tabii ki kötü sonuçlarla karşılaşacağız. Geliştirmeye başladığımızda bu garanti. Kendinize biraz zaman ayırmanız gerekiyor. O iyi sonuçları alabilmek için birçok kez denemeniz, birçok kez kötü sonuçlarla karşılaşmanız ve bir müddet sonra iyi sonuçlar elde edeceksiniz. İşte tam burada bir öz denetime, yani disipline ihtiyacımız var. Kötü sonuçlar gelse dahi devam edeceğiz. Çünkü başka yolu yok ki gelişmenin, geliştirmenin. O kötü sonuçları kendimize dert etmeyeceğiz. Kendimize karşı silah olarak kullanmayacağız. Başkaları, İşte bu termostat olduğunda özgüvenimizde, başkaları o zaman ne derse desin biz kendi merkezimizde kalacağız. Bu yüzden bizim bütün güvensizlik yaratan ve geçmişte yaşadıklarımıza takılı kalmaktansa gelecekte neyi hayal edebildiğimizi, ne olmak istediğimizi, nasıl olmak istediğimizi gözden geçirip geliştirmemiz gerekenleri şöyle bir kenarıya bırakacağız. Gelelim ikinci adıma.
Tabii ki kötü sonuçlarla karşılaşacağız. Tabii ki geliştireceğimiz noktalar olacak. Araştıracağız, neyi daha iyi yapabileceğimize bakacağız ve aynı zamanda buna zaman ayıracağız. Önemli olan şeylerden bir tanesi gelişmiş versiyonunuzun nasıl olabileceğini düşünüp onun seçimlerini yapmak. O gelişmiş versiyon ne seçimler yapar, ne yer, ne giyinir, nasıl konuşur, neleri seyreder. Yani sizi, moralinizi, özgüveninizi aşağıya çekecek programlar, size katkıda sağlamayan, katkıda bulunmayan filmler, programlar değil anlamanız ve seyretmeniz gereken şeyler. Sizi bir üst versiyonunuza çıkartacak, alet çantanızı geliştirecek olan şeylere zaman, enerji ve para harcamalısınız. Buradaki öz denetim hem kötü sonuçlara rağmen devam etmek, hem size iyi gelecek olan şeyleri seçebilmek. Her anlamda gelecek versiyonunuzu oluşturmak. Ve üçüncü adım tabii ki öz şefkat. Kendimizin en iyi versiyonunu oluştururken kendimize karşı acımasız davranıyoruz. Çok büyük beklentilere giriyoruz. Oysa ihtiyacımız olan şey kendimize karşı, kötü sonuçlara karşı hazırlıklı olmak. Becerilerimizi geliştirirken nasıl bir zamana ihtiyacımız varsa, kaslarımızın bile bir hafızaya oturması gerekiyor. Bir koşuya başladığınızda, bir diyete başladığınızda, piyano çalmaya başladığınızda, bütün bunlar için kendi kişisel tüm durumlarımıza karşı şefkatli olabilmek. İşte o zaman güç de bulacağız diğer adımları atabilmek için. Ve dördüncü adım, hizmet. Gandhi diyor ki, kendinizi kaybettiyseniz en iyi yolu hizmet etmektir bir başkasına. Muhammed Ali'nin şahane bir sözü var. Diyor ki, dünyada kapladığınız yerin kirasıdır hizmet etmek. Ve hizmet ederken bakın testlerle, analizlerle, kendinizi araştırarak çok şey ilerleyemezsiniz. Çok çabuk ilerleyemezsiniz. Ama hizmet ederken diğer insanlara kendiniz hakkında bilmediğiniz o kadar çok yönü, o kadar detayı fark edersiniz ki kendinizi tanımanın en iyi yolu hizmet etmektir. Ama onlardan teşekkür bekleyerek değil. Onlara karşı borçlu hissederek değil, onları borçlu bırakacak şekilde değil, sadece doğru olduğunuzu bildiğiniz için hizmet edersiniz. Sade ve sadelikle. Beş, anlam için çalışmak. Kendinden daha büyük bir anlam için hizmet etmek. Yani birçok insan kendisi için yapamayacağı fedakarlığı çok sevdiği insanlar için yapabilir. Bir anne çocuğu için yapabilir. Bir yönetici çalışanları için yapabilir. Kendinizden daha büyük bir şeyin peşinde, bir mananın peşinde, bir anlamın peşinde giderseniz ve bunun için çabalarsanız işte o zaman özgüveniniz çok daha fazla gelişiyor, kökleniyor ve derinlere iniyor. Şöyle düşünün. Siz kendiniz için bir şey isteyemezsiniz ama ihtiyacı olan insanlar için bir şey isteyebilirsiniz. Bir plan yapabilirsiniz, bir stratejiyle yola çıkabilirsiniz. İnsanlar daha fazla acı çekmesin diye başka insanlar Daha az acısın diye yapamayacağınız şeyleri yapabilirsiniz. Ve fark edersiniz ki aslında gayet de iyi yapıyorsunuz ve özgüveniniz tam olarak orada sizi bekliyor. Daha iyisini yapmak için. Hadi gelin özgüvenimiz olduğunda neyin farklı olduğuna da bir bakalım. Özgüvenimiz termometre olmamalı, termostat olmalı. Nedir farkı? Siz gelir bu oda kaç derece diye ölçersiniz. Elinizde bir dereceyle. Termostatsa siz bir ayarlama yaparsınız. Dalgalandığı zaman hava çalışır makineniz, ısıtıcınız ve o havanın sıcaklığını standart ayarda tutar. Standart ayarda özgüveninizi tutabilmek için, yani termostat gibi kullanmamız lazım özgüvenimizi ki dışarıdan gelen eleştiriler ya da alkışlar sizi etkilemesin. Yoksa eleştirilerden korkar, alkışlara bağımlı olursunuz. O zaman da kendi istediğiniz şeyi gerçekleştiremezsiniz. Kendi istediğinizi istediğiniz şekilde gerçekleştiremezsiniz. Hikayeyi bilirsiniz. Nasrettin Hoca bir gün anahtarını kaybetmiş. Sokak lambasının altında anahtarını arıyor. Bir komşusu da gelip yardım etmek istemiş. Tabii uzun süre her taşın altına bakmışlar. Anahtar yok. Dönüp komşusu demiş ki hocaya, hocam anahtarı burada düşürdüğünüzden emin misiniz? Yo demiş Nasrettin Hoca, burada düşürmedim ki. Ya demiş komşusu, nerede düşürdünüz? Evin içinde düşürdüm demiş. E neden burada arıyoruz? Lamba burada demiş Nasrettin Hoca. Birçoğumuzun yaptığı şey aslında özgüvenimizi yerine getirebilmek için taktıklarımız, kullandıklarımız, oturduğumuz yer, bir dışarıdan bizimle beraber olmasını istediğimiz şeylerle, vasıtalarla, araçlarla, benzeri şeylerle kendi özgüvenimizi yerinize, yerine getirmeye çalışıyoruz. Ama özgüven dışarıdan taktıklarınız, kullandıklarınızla gelmiyor. Özgüven içeride oturttuğunuz puzzle taşları gibi düşünün. Yavaş yavaş geliştirilerek oluyor. Ve özgüven dediğimiz zaman aslında geçmişe takılı kalmaktansa ileriye bakmak, ilerideki kendinizi oluşturmak için çabalamaktan geçiyor. Hadi özetleyelim. bir. Öz dürüstlükle en zayıf halkanızı bulun, üzerine gidin ve geliştirin. iki. Tabii ki öz disiplin gerekecek. Çünkü geliştirmeniz gereken her şey için çok zaman sarf etmeniz, ileri boyutta üstüne düşmeniz, araştırmanız, seçimler yapmanız gerekecek. üç. Öz şefkat. Tabii ki kötü sonuçlar elde edeceksiniz. Kendinize karşı şefkatli olacaksınız. dört. Hizmet edeceksiniz. Kendinizi, dünyayı ve dünyanın geri kalanıyla olan ilişkinizi çok daha iyi hale getireceksiniz. beş. Kendinizden daha büyük bir anlam bulacaksınız. Bu beş adım için kendinize biraz zaman tanıyın. Parça parça adım adım devam edeceğinizi düşünün. Ama bu beş şey tamamlandığında gerçekten çok daha fazla özgüvenli, kendinizden çok daha fazla emin olacaksınız.